Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mükemmel bir tarif hazırladım. İbn-i Sina'nın tarifi. Belki biliyorsunuzdur ama kış ayları da yaklaştı. Ben de aklınızda bulunsun istedim. Öncelikle hemen bir su bardağının içerisine bir yemek kaşığı ölçüsünde elma sirkesi kullanıyorum. Bunu hemen bardağıma ekledim. Diğer taraftan da hemen bir yemek kaşığı taze sıkılmış limon suyu. Hemen bunu da ekleyeceğiz. Hasta olacağınızı hissediyorsanız, boğazınızda gıcıklanma varsa, grip belirtileri varsa, öksürük varsa özellikle de çok etkisini göreceksiniz. Hatta internette bir saat içinde etki ettiği de yazıyor arkadaşlar. Bunu da eklemek istedim ben sizlere. Son olarak da bir yemek kaşığı ölçüsünde bal kullanıyoruz. Herhangi bir bal kullanabilirsiniz. Bendeki kaşık küçük olduğu için ben bunu taşa taşa doldurdum. Bu şekilde büyük tahta kaşığım yoktu. Hemen bunu ekliyorum. Ve şimdi üzerine de şöyle bir tutam kadar tarçın ekleyeceğiz arkadaşlar. Çok fazla abartmayın tarçını. Az miktar tarçın ekleyin. Önce tüm malzemeleri güzelce karışıp çözülmesini sağlayın. Ardından da üzerine sıcak suyunuzu ekleyip tekrar iyice karıştırın ve yudum yudum yavaş yavaş için. Bu tarifin diğer bir özelliği de kilo verdirmeyi de kolaylaştırıyor arkadaşlar. Kahvaltılardan sonra şöyle yarım saat bir saat kadar sonra bunu tüketirseniz, düzenli olarak 6-7 gün kadar devam ederseniz tabii ki gün içinde de bolca su tüketerek kilo verme sürecinizi de hızlandırmış olursunuz. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Malzeme hassasiyeti olanlar bunu lütfen kullanmasınlar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Lütfen tarifi çevrenizle paylaşmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.